Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte doğal kaynaklarımız ve ekonomik faaliyetler üzerine bir ders yapacağız. Bunu konuşacağız. Yeni bir üniteye başlamış oluyoruz böylece. O yüzden yeni ünitenin ilk konusunu anlayalım ki gelecek konuları da anlamakta işimizi kolaylaştırsın diyelim ve dikkatle başlayalım. Doğal kaynaklarımız, ekonomik faaliyetler. Şimdi ekonomik faaliyetler, ülkemizde ve dünyada yapılan ekonomik faaliyetler genel olarak şu başlıklar üzerinde toplanır. Tarım faaliyetleri, rengini değiştirelim bunun. Tarım faaliyetleri, ormancılık faaliyetleri, ticaret faaliyetleri, sanayi faaliyetleri, hayvancılık, madencilik, turizm ve hizmet sektörü olarak sekiz grupta arkadaşlar ekonomik faaliyetleri toplayabiliriz. Fakat bizim bu videodaki asıl başrol karakterimiz ekonomik faaliyetler değil, doğal kaynaklar. Yani temelde her şey doğal kaynaklardan başlıyor. Peki niye ekonomik faaliyetleri konuştuk? Önce bunları bilelim ki hangi ekonomik faaliyet hangi doğal kaynaktan besleniyor, bunun üzerine sağlıklı düşünebilelim. Devam ediyorum. Geliyoruz doğal kaynaklarımıza. Doğal kaynaklarımız bunlar arkadaşlar. Nedir doğal kaynaklarımız? Gördüğünüz gibi toprak, su, hava ve ateş demeyeceğim arkadaşlar. Toprak, su, madenlerimiz ve orman. Bunlar bizim doğal kaynaklarımız. Yani bunlar doğada kendiliğinden varlar. Herhangi bir şekilde üretilmiyorlar. Ee, ormanlar belki yetiştiriliyor olabilir ama yani ağaç dikebiliriz ormanlara ama asıl önemli olan ve güzel olan doğal ormanlardır. Bunlar doğal kaynaklarımız. Şimdi bunlar ekonomiye ne şekilde katkı sağlıyor ona bakalım. Topraklarda ne yapabiliriz mesela? Topraklarda ya da toprak üzerinde yapabileceğimiz ve akla gelecek ilk şey tabii ki tarım. Tarım yaparız. Yani topraktan bir şeyler yetiştiririz. Fakat şunu biliyoruz ki arkadaşlar, her yerde her şey yetişmez. Bunu etkileyen değişik faktörler var. Mesela iklim, mesela toprağın verimliliği, mesela sulama imkanları. Bunlar tarımın nerede ne şekilde yapılabileceğini belirleyen etkenler. Örneğin Karadeniz'de arkadaşlar tarım yapacaksak çay, fındık ve mısır yetiştirebiliriz. Başka şeyler yetiştiremez miyiz? Tabii ki evet. Ama bunları çok rahat bir şekilde tarımını yapabilir, üretebiliriz.
Marmara'da ise arkadaşlar başta ayçiçeği yetiştirebiliriz. Ülkemizin ayçiçeği üretiminin yüzde yetmişinden fazlası Marmara bölgesinde. Sonra, sonra ise arkadaşlar her şey. Neden? Çünkü Marmara bölgesi ülkemizde görülen her iklim tipinin görüldüğü özel bir bölge arkadaşlar. O yüzden tarım alanında da ülkemizin her yerinde yetişen hemen hemen her şey Marmara bölgesinde de yetişiyor. Ege bölgesinde ne yetişir? Ne yetiştirebiliriz? Çok çeşitlilik var arkadaşlar. Baş harflere dikkat edelim. Zeytin, üzüm, haşhaş, tütün, incir, en sonda pamuk var. Pamuk da az zaten. Zühtip olarak kodluyoruz arkadaşlar baş harfleriyle birlikte Ege bölgesinde yetiştirebileceğimiz tarım ürünlerini. Akdeniz'de ne yapabiliriz? Turunçgiller yani portakal, mandalina, limon yetiştirebiliriz. Pamuk yetiştirebiliriz. Muz yetiştirebiliriz. Ayrıca arkadaşlar kış aylarında kışları çok ılık geçtiği için Akdeniz bölgesinin rahatlıkla seracılık yapabilir. Kapalı alanlarda birçok tarım ürünü yetiştirebiliriz. İç Anadolu bölgesi ise arkadaşlar ülkemizin tahıl ambarıdır. Ama bunun yanında bir de şeker pancarı yetiştirilir. Doğu Anadolu tahıllar ve şeker pancarı yetiştirilir ama biliyoruz ki arkadaşlar Doğu Anadolu çok dağlık bir alan olduğu için ve iklimi de çok sert olduğu için tarım imkanları oldukça kısıtlıdır. Güneydoğu Anadolu'ya geldiğimizde ise baklagiller, özellikle pamuk, karpuz gibi ürünlerin yetiştirebildiğini görüyoruz. Şimdi bu ürünler içerisinde arkadaşlar bazıları vardır ki, bazıları vardır ki bunlar sanayiye de ham madde olur. Bunları farklı bir renkte işaretleyeyim mesela. Nedir? Şeker pancarı arkadaşlar. Bu fabrikalarda işlenir, şekere dönüştürülür. Tahıllar fabrikalarda işlenip buğdaya dönüştürülür. Son, ya özür diliyorum, tahıllar fabrikalarda işlenip una dönüştürülür. Sonra da işte makarna gibi, bisküvi gibi gıda sanayinin ham maddesini oluşturur. Yine tütün sigara sanayinin ham maddesidir. Haşhaş ilaç sanayinin ham maddesidir arkadaşlar. Bunlar sanayi alanında kullanılabilen, mesela pamuk tekstil sektörünün ham maddesidir. Sanayi alanında kullanılabilen bazı tarım ürünleri olabildiği gibi ki bunları işaretledik. Direkt doğrudan gıda olarak tüketilen tarım ürünleri de vardır.
Çayla fındığı unutmayalım. Bunların da fabrikaları vardır arkadaşlar. Çay fabrikaları ve fındığı işleyen, çok sevdiğimiz fındık ezmesi haline getiren fabrikalar da vardır. Yani son söz, tarım alanında e, topraktan yetişen tarım ürünlerinin bir kısmı sanayiye ham madde olur, bir kısmı doğrudan gıdamız olur diyorum. Tabii ki toprakta sadece tarım yapmıyoruz. Ne yapabiliriz? Hayvancılık da yapabiliriz arkadaşlar. Ama onu da biliyoruz ki hayvancılığı da her istediğimiz yerde her şekilde yapamıyoruz. Mesela büyükbaş hayvancılık dediğimizde Doğu Anadolu bölgesi aklımıza geliyor. Ülkemizde bir numara. Tabii ki Doğu Karadeniz'de var. Küçükbaş hayvancılık dediğimizde bunlar ayrılıyor, çeşitleniyor arkadaşlar. Küçükbaş hayvancılık koyun, kıl keçisi ve tiftik keçisi olarak çeşitleniyor. Koyunu en çok Doğu Anadolu bölgesinde görürken kıl keçisini Ege ve Akdeniz'de, tiftik keçisini ise arkadaşlar İç Anadolu'da görüyoruz. Kümes hayvancılığı ülkemizin hemen hemen her yerinde yapılır. Yani tüm yurtta yapılır. Ama yoğunlukla yapıldığı yer büyük şehirlerin yakınlarıdır. Neden? Çünkü nüfus neredeyse satış orada fazladır. Pek böyle iklimden etkilenmez kümes hayvancılığı çünkü kapalı alanlarda yapılır. İpek böcekçiliği Bursa ve Balıkesir civarında yapılan bir tür hayvancılıktır. Arıcılığa ise ülkemizin her yeri müsaittir. Her yerde arıcılık yapılabilir. Hayvancılık olayı bu arkadaşlar. Devam ediyorum. Yine toprak üzerinde bakalım başka hangi ekonomik faaliyetler yapılır. Toprağın bazen kendisi arkadaşlar ham madde olur. Yani toprağın kendisi çimento ve kireç sanayisinin ham maddesidir. Aynı zamanda topraktan seramik, çini ve porselen elde edilir. Nerede? İşte başta Kütahya, İznik civarı porselenleriyle ve çinileriyle meşhurdur. Böylece toprak doğal kaynağından hangi ekonomik faaliyetlerin yapılabileceğini konuşmuş olduk. Bitmedi ama ne var geride? Su. Suya bakalım arkadaşlar. Su. Hemen aklımıza gelen ilk şey ne? Tarımda sulama. Yani tarlalarımızı sularız. Hemen anladınız. Balıkçılık. Ekonomik faaliyet. Enerji üretimi arkadaşlar, buna hidroelektrik deniyor.
Barajlar. Su toplanıyor. Sonra bu suyla birlikte elektrik üretimi yapılıyor. Yine arkadaşlar bir başka enerji üretimi var burada. Jeotermal enerji. Nedir? Yer altından su kaynayarak çıkıyor. Bu şekilde tazyikle çıkıyor arkadaşlar. Ve bu tazyik e, kurulan tesislerle bir şekilde enerjiye dönüştürülüyor ve bundan elektrik üretiliyor. Isınmada da faydalanılabiliyor. Şimdi ne yaptık? Tarımda suyu kullandık. Balıkçılık yaptık suda. Ondan elektrik ürettik. Hem de iki şekilde jeotermal enerji olarak. Peki başka ne yapabiliriz su? Görüyorsunuz turizm. Sahil turizmi. Rafting. Yine bir başka turizm kolu. Özellikle e, akarsular üzerinde, hızlı akan akarsular üzerinde yapılabiliyor. Bir başka turizm şekli arkadaşlar kaplıcalar. Yer altından çıkan sıcak ve şifalı sular, e, birçok insanın bu sularda şifa bulmak adına gelmesiyle oluşan bir turizm şekli arkadaşlar. Bakın su turizmde üç ayrı şekilde görüyoruz. Enerjide iki ayrı şekilde görüyoruz. Tarımda görüyoruz ve balıkçılık yapıldığını görüyoruz. Su doğal kaynağından beslenen ekonomik faaliyetler bunlar. Devam ediyorum. Geldik bir başka doğal kaynağa. Madenlerimiz. Madenler arkadaşlar ikiye ayrılıyor. Enerji kaynağı olan madenler, yani onlardan insanların işte ısınmak için ya da fabrikalarını çalıştırmak ya da arabalarını çalıştırmak için kullandığı enerji kaynağı madenler ve sanayide başka bir şeye dönüştürülerek kullanılan ham madde olan madenler. Enerji kaynağı ilk akla gelen petrol. Ülkemizin Güneydoğu Anadolu bölgesinde Batman, Raman ve Garzan'da çıkarılıyor. Doğalgaz. Ülkemizde Trakya'da, Hamitabat'ta ve Karadeniz'de yeni bulunan bir rezervimiz oldu. Böylece ülkemizde doğalgaz üretebilir hale geldi. Taş kömürü arkadaşlar demir çelik sanayinin özellikle enerji sağlayan madenidir Zonguldak'ta. Linyit özellikle ısınma için kullanılan bir kömür e, çeşididir linyit. Ege bölgesinde ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde çıkarılır. Peki ham madde olarak sanayide kullanılan bor, krom, demir, alüminyum. Bor dünyada ülkemiz bu konuda bir numaradır. Bursa, Eskişehir, Kütahya üçgeninde çıkarılır. Krom Elazığ ve Muğla'da, demir Sivas ve Malatya'da, alüminyum ise Konya'da çıkarılır arkadaşlar.
Böylece madenler doğal kaynağını da konuşmuş olduk. Ne kaldı geriye? Ormanlar. Ormanlar konusunda arkadaşlar ülkemizin en zengin iki bölgesi Karadeniz ve Akdeniz'dir. Ormanlardan beslenen ekonomik faaliyetler ise kağıt üretimi, mobilya üretimi ve yakacaktır arkadaşlar. Yani odunculuk sektörü. Bu şekilde doğal kaynaklarımızın ekonomik faaliyetlere yansıması bu şekilde. Peki bu ilişki nasıl arkadaşlar? Şöyle ele alalım. Örneğin doğal kaynağımız ne? Toprak. Toprakta ne yapıyoruz? Ekonomik faaliyetimiz tarım. Ne üretiyoruz? Çay. Sonra buradan bu çay e, elde edildiği gibi kullanılmıyor. Tabii ki fabrikaya gidiyor. Yani bir başka sektöre, sanayi sektörüne gidiyor. Burada işlenmiş çay haline geliyor. Burada ne var arkadaşlar? Bu ve bu. Yani tarım ve sanayi aslında üretim yapmış oluyorlar. Ve bu arada bir de ne var? Ulaşım. Yani her ok aslında bir ulaşım sektörü. Buradan sanayiye gitti, fabrikalarda işlendi, ticarete gidecek, yani marketlerde satılacak ve tükenecek. İşte bunların tamamı toprak doğal kaynağından beslenen ekonomik faaliyetler. Devam ediyoruz. Biz bir başka örneğimiz daha var. Su doğal kaynağımız bu sefer. Turizm, otelcilik. Bu basit, kolay. Hemen ama aşağıya iniyoruz. Su, balıkçılık ekonomik faaliyeti. Ne yapıyoruz? Balık yakalıyoruz. Ne yapıyoruz avladığımız balıkları? Fabrikaya gönderiyoruz. Ne fabrikası? Balık yağı fabrikası. Orada balık yağı üretiliyor. Bu arada ne var yine? Ulaşım. Bu ikisi ne? Bu ve bu. Bunlar üretim. Buradan nereye gidiyor? Balık yağı üretildikten sonra arkadaşlar pazarlama ve tüketim. Böylece zincirin son halkasına kadar giden bir ekonomik faaliyet zinciri görüyorsunuz. Madenler. Madenler, madencilik. Ne çıkarıyoruz? Demir ve taş kömürü. Bakın. Şimdi bu ikisi önemli. Demir ve taş kömürünü madencilik yaparak çıkardık. Sonra üret, elde ettiğimiz demiri demir çelik sanayisi yani fabrikaya aktardık. Ama o orada tek başına değil. Aşağıda çıkardığımız taş kömürü bu sanayinin enerji kaynağını oluşturuyor. Yani ikisi demir ve e, taş kömürü fabrikada birleşiyor ve işlenmiş demir üretiyorlar. İşlenmiş demir işte sac olabilir ya da şekil verilmiş demir olabilir. Nereye gidiyor? Otomotiv sanayine gidiyor. Burada bakıyorsunuz bu da, bu da, Bu da hepsi üretim. Yani şu ana kadar hep üretim. Arada ise ne var? Ulaşım. Sonra arkadaşlar pazarlama ve pazarlamadan sonra tabii ki tüketim. Bir ekonomik faaliyet zinciri de burada oluşuyor. Devam ediyorum. Madenler, ormanlar. Ormanlardan basit karşıya geçiyoruz. Mobilya üretimi ve hemen pazarlama. Biraz dallandıralım dersek arkadaşlar. Ormanlarda ormancılık faaliyetleri, ağaç elde ediyoruz. Yani ağaçları kesiyoruz, kereste yapıyoruz. Bunları fabrikaya götürüyoruz. Fabrikada kağıt üretiyoruz. Ondan sonra matbaaya gönderiyoruz. Matbaada kitap basılıyor ve pazarlama. Burada bitiyor. Bu arada ne var? Yine hepsi ulaşım aracılığıyla gerçekleşiyor arkadaşlar. Ve hepsi birer ekonomik faaliyet. Hepsi insanların geçimini sağladığı bir ekonomik faaliyete dönüşüyor. Ama burada doğal kaynağımız ormanlar. İşte bu şekilde arkadaşlar doğal kaynaklarımız ekonomik faaliyetlerimize, ekonomik faaliyetlerimiz de hayatımıza yön veriyor. Umuyorum faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.